İyi kanka, ne yaptın evdeyim.
Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim, hadi kalk.
Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne?
Baba sana da...
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şerefsiz senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz. Ulan ne var? Sana, bana bak, bana bak, sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye, bokumu. Allah senin belanı versin, bu kontrollerin hepsini sen yedin. Seni var, seni doğuracağım o peçeteye. Ulan acım açma kutuyu.
Baba kalk kalk, deprem oluyor, kalk.
Ulan ne depremi? Ulan iki adım çantası yedin.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Şaka yaptım, şaka yaptım. Puh, şerefsiz.
Bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Senin telefonu.
Baba vallahi Cefer'in telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Allah senin belanı versin şerefsiz, Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun bana bu.
Baba Cevher onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz. Ulan Ceylan'ı nasıl yediler ya?
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone 6 Plus alır mısın?
Ne alayım?
iPhone 6 Plus.
Foloflas nedir? Siktir git Çetin eniştene yardım et, Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan bu nedir?
Baba Beats kulaklığım benim o ya. 1000 lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
1000 lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. 1000 lira vermiş bir de utanmadan söylüyor Allah senin belanı. Ulan helal olsun Arda Turan'a ya. Vallahi.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Ha. Hangi cam lan?
Sivilcem. Bak burada.
Siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin şerefsiz.
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara, yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara kapat.
Çok ders çalıştım ya. Biraz takılayım.
Sen hani ödevini yapıyordun. Ha senin Allah belanı ver. Kalk siktir git, ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı. Ulan ben bu numarayı nasıl değiştireceğim? Ulan Cüneyt ana bak.
Baba bir saniye, kız arkadaşımla konuşuyorum ya.
Kalk siktir git, Allah sana belanı versin, bir şey diyorum şerefsiz. Şu numarayı kaydet, Çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsizler. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. 100 lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
100 lira.
100 lira az değil mi oğlum?
Yo.
Bak siktir git, senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı, bir de benimle dalga geçiyor. Puh, Allah seni alsın. Ulan tut tut.
Baba arabayı versene, caddeye gideceğim.
Nereye gideceksin?
Cadde.
Cadde. Bak siktir git, çok ben aç, ben yıkanacağım. Allah senin belanı cadde. Puh, Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın.
Gel.
Sen neredesin bu saate kadar?
Baba arkadaştaydım.
Saat kaç?
5:30.
Bak siktir git. Şerefsiz. Allah senin belanı versin.
Böyle yıkılmıyor adamlar.
Sen neredesin?
Arkadaşlardım.
Saat kaç?
5:30.
Gel. Bak oğlum. Ben kalk siktir git şimdi kömürlükte yat. Şerefsiz, Allah senin belanı versin. Bu kırmızılar Türkiye mi? Ulan Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba, kız arkadaşım yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Ha. Nereye götürdün? Cehennemin dibine götür.
Yemeğe.
Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin, bokumu. Ulan tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickbox'a gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Siktir git Çetin eniştenden matkabak, Allah senin belanı versin Cüneyt. Puh, Allah sizi alsın önümden. Komposta gidecek. Kompost. Cüneyt beyaz futbolu aç hele, beyaz TV aç başlayacak.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap, Allah senin belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış, Allah seni kahretmesin ya.
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Aslan geyiği nasıl yedi ya oğlum? Ne nedir?
Snapchat baba.
Lan Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktir git ödevini yap, beni millete reklam etme, Allah senin belanı versin, burada bir tane vuracağım sana. Ulan hele geyiğe ya.
Baba, ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Ha? Gitme oğlum, gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah senin belanı versin. 7 milyarı ben boşuna veriyorum okula, Allah seni alsın. Puh, Allah sizi. Hele kalk, keşkeğin altını yak, kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekliyorsun lan, meçkanız nedir?
McDonald's.
Kalk siktir git yemeğin altını yak, senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten, meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni...
Oh my god.
Kalk bu psikoloji öğret bana, kalk kalk ayağa kalk. Ulan tutma, tut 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 tut. Ulan Allah senin belanı versin. Ulan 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 ulan. Kız Hatice'm inci çal.
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen önce götüne don al, kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktir git bu leğeni eniştene ver gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Ulan Caner buraya gel.
Yalnızlık bir kadeh gibidir.
Efendim babiş?
Bazen
Bu nedir?
Noel ağacı baba.
içersin içersin bitmez.
Öyle hadi baba. Kalk iki rekat namaz kıl kalk.
Siktir git bu ayakkabıyı eniştene ver.
Abdest al, Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Allah seni alsın. Sen... Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum.
Kalk siktir git. Kalk kalk. Hortumu. Oğlum vallahi unuttum. Vallahi unuttum. Yemin ediyorum unuttum. Allah kur'an çarpsın. Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum ya.
Kalk siktir git Çetin eniştenden hortumu al. Allah senin belanı versin. Tuvaleti yıkayacağım. Kantar kasıyormuş. Olmazsa 100 kilo. Allah senin ben şu fatura...